Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Bugün sizlerle bu hafta izlediğim filmlerden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Diğer videolarıma ulaşmak isterseniz sağ üst köşedeki kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen videoma geçiyorum. Birinci içeriğimiz Ryan Reynolds'ın bilim kurgu ve komedi filmi olan Adam Project. Arkadaşlar, bu film için kötü yorumlar okudum. Biraz dedim ki acaba dedim gerçekten haklılar mı? Yani bir çocuk var ve bık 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 konuşuyor kendini bilmiş bilmiş şeklinde yorumlar okudum. Sonradan dedik ki neden biz kendimiz karar vermiyoruz? Neden onların söyledikleriyle yola çıkıyoruz dedik. Filme girdik ve emin olun çıkamadık. Hayatımda izlediğim o kadar film var ve Ryan Reynolds filmleri nedense hepsi ayrı oluyor arkadaşlar. Muhteşem bir komedi, muhteşem bir konu. Ay! <laughs> Yemin ediyorum korktum.
Yüreğin çıktı.
<gasps> Lan yapma lan. Salak, vallahi korktum.
Koyarsın videonun başına, komik olur. Yani.
Dur, yandım. <laughs> Ateş bastı. Bir dakika. Hala panik halindeyim biliyor musun? Gergindim. <laughs> Savaştan kaçarak bir solucan deliği mi? <laughs> Sabote ediliyorum. <laughs> Neyse. Lan bir dur oğlum. <laughs> Annem uyumaya başladı. <laughs> Bir de bu yanaktan bam bam bam. Dün Edis'i dinledik ya, aklıma geldi. Ha, böyle bir bam bam. <laughs> Çok kötü.
Yo, güzeldi.
Bir miktar o hareket cringe'ti bence. Edis'in performansını beğendim bu arada. Dinlemememe rağmen. Değil mi? Tamam. Filmimizin konusu 2050 yılında Ryan Reynolds bir savaş içerisinde ve bir solucan deliği ya da bir kara delik mi işte adı her neyse öyle bir zamanda yolculuk portalı açıyor ve o portaldan geçtiğinde 2023, 22 ve 2022 yılına geliyor arkadaşlar. O geldiği zamanda da bir çocukla tanışıyor. O çocuk da aslında kendi çocukluğu. Bir şekilde 2018'de yapması gereken göreve beraber gidiyorlar. Çok güzel bir hem bilim kurgu hem de komedi filmiydi. Tabii ki aksiyonları da mevcut. Eğer izlemek isterseniz bunu da size öneriyorum. Kimsenin kötü yorumunu aldırış etmeyin. Gerçekten mükemmel bir film arkadaşlar. İkinci içeriğimiz bir Türk filmi olan Sen Yaşamaya Bak filmi. Film bir tür böyle bir dram, hafif bir romantizm, işte içeren, yani normal bir film olmuş. Normal bir Türk senaryosu olmuş. Filmde Aslı Enver başrolde. Diğer adamın adını unuttum. Aşk 101'de oynayan basketbol hocası. Aslı Enver filmde 5 ayı kalan, ölmek üzere olan bir kadın ve onun da bir çocuğu var. Arkadaşı sürekli ölmeden önce çocuğuna bakabilecek birini ayarlamaya çalışıyor. Yani çok kaba bir tabir oldu ama ona sürekli bir sevgili yapmasını ya da işte biriyle evlenmesini söyleyerek çocuğa o öldükten sonra bakacak birini ayarlamaya çalışıyor. Film böyle o kadar sıkıcı ve yavaş ilerleyen ve o kadar böyle eksik kalmış bir film ki gerçekten izlerken uykum geldi ve zaten yarısında da kaldık. Bana göre senaryoda hata olan şey ölmek üzere olan birinin bir adamı resmen ağına düşürüp kullanması. Yani sen zaten ölüp gideceksin ve arkanda o adamı o şekilde bırakacaksın. Bu tamamen onu kullanmak oluyor. O yüzden ben senaryoyu hiç beğenmedim. Bir de yani kendi çocuğunu adama yamamaya çalışıyor resmen. Bu da hiç etik olmayan bir davranış bence. O yüzden bu film bana çok saçma, sıkıcı ve boş geldi. Yani eğer ki siz izlemek isterseniz tabii ki izleyebilirsiniz ama ben tabii ki de önermiyorum arkadaşlar. Bir diğer içeriğimiz başlayıp asla sonunu getiremediğim yarım saatte kalan filmlerden bir tanesi, ismi ise Derin Sular. Ben Affleck ve Ana de Armas hayatımda gördüğüm en boş ve sıkıcı filmi yapmış arkadaşlar. Filmimizin türü psikolojik dram. Konusuysa Ben Affleck ile Ana de Armas karı koca, bir tane de kız çocukları var. Kadın sürekli başkalarıyla flört ediyor evli olmasına rağmen. Adam da buna göz yumuyor. Bir süre sonra kadının sevgilileri ortadan kaybolmaya başlıyor. Bunu da araştırmaya başlıyorlar vesaire. Ben Affleck'in böyle tripten tribe, psikolojik bunalımdan bunalıma girişlerini izliyoruz. Ana de Armas'ın saçma sapan davranışları var. Fragmanını izledikten sonra gerçekten asla izlenmemesi gereken filmlerden biri olduğunu anladım ama bana önerilmiş bir film olduğu için denemek istedim ama yarım saat zor dayandım. O yüzden bu filmi izlemenin hiçbir iyi yönü yok. Her yerde gördüğüm kötü yorumu gerçekten hak eden bir film. Bu tamamen önermeyeceğim filmlerden bir tanesi. Şimdi geldim bir gerilim filmine. Daha doğrusu gerilim korku, hafif de korkusu var. İsmi ise Master. Filmimizde Regina Hall oynuyor. Regina Hall'a bayılırım. En iyi romantik komedi filmlerin gerçekten aranan yüzlerinden bir tanesi. Filmimizde üniversite yeni kazanan bir siyahi kız var. Ama gittiği okul beyazların okulu ve yeni yeni ırkları karıştırmak adına siyahi öğrenciler, siyahi hocalar veya Çinli hocalar vesaire ırkların bütünlüğü, kardeşliği anlamında Yaşayan bir okul. Okulun yöneticileri eskiden siyahileri hizmetçi olarak kullanan, tamamen onları ırkçılık yapan bir okul. Ve bu okula da yeni bir hoca tayin oluyor. Hocanın evinde başına gelenler, bu yeni üniversiteyi kazanan öğrencinin başına gelen. Böyle normalde korku olabilecek düzeyde bir filmken tamamen olay örgüsüne dönmüş bir film arkadaşlar. Kalite bakımından kaliteli ama kesinlikle konusunun yetersiz kaldığını düşünüyorum. Ama eğer izlemek isterseniz bunu da Amazon Prime filmi olduğu için internette bulabilirsiniz. Bir diğer içeriğimiz sonunda güzel bir dünya felaketi filmi Greenland Son Sığınak filmi. Filmimizde Gerard Butler başrolde. Filmimizin türü aksiyon ve dünya sonu. Çok güzel bir gerilim filmi. Yani gerilim dediğime bakmayın. O kaçış sahneleri ve aksiyonu bize bol bol veren bir film olduğu için böyle söylüyorum. Filmimizin konusu dünyaya göktaşı parçalanarak, parçalara ayrılarak asteroid şeklinde düşmeye başlıyor. Yine Amerika'nın başına gelen bir durum tabii ki. Ve parça parça nereye düştüğü belli olmayan asteroidler düştüğü yerlerde çok büyük felaketlere yol açıyor arkadaşlar. Adamın telefonuna sizi sığınağa kabul ediyoruz şeklinde bir mesaj geliyor. Bunlar seçilmiş insanlar olarak arabalarına atlayıp sığınak yoluna gidiyorlar. Tabii ki sığınağa giderken başlarına gelen olaylar muhteşem. Hayatımda izlediğim en güzel dünya sonu filmlerinden bir tanesi. Bunu da izlemek isterseniz yine internette maalesef. Bir diğer içeriğimiz yine bayıla bayıla izlediğimiz Çığlık 5 filmi. Filmde hiç Çığlığın eski tadından eksik yok arkadaşlar. Muhteşem bir tat. Çığlık izleyenler bilir. Aynı gerilim, aynı sürükleyicilik, aynı cinayet sahneleri. Yeniden yapımların en iyisi arkadaşlar. Bu Texas katliamı, Spiral yani testerenin devamı ya da Korku Kapanı gibi böyle basit basit yapılmış bir şey değil. O yüzden yeniden Çığlığın gelmesi hepimize gerçekten muhteşem oldu. Filmde iki kız kardeş var. Çığlık yeniden Elm Sokağı'nda ortaya çıkıyor. Bu olaylar Elm Sokağı'ndaydı. Bunu hatırlarsınız diye düşünüyorum. Çığlık ortaya çıktıktan sonra yine kasabada gerilimler artmaya başlıyor. İnanılmaz şekilde fightları var. Yani inanılmaz o anlatamıyorum. İzlemeniz gerekiyor. Gerçekten çok güzel bir film olmuş arkadaşlar. Bu arada yine Sydney karakteri, komiser karakteri ve haberci kadın da yine üçü beraber filmin içindeler. Sydney yine her zaman olduğu gibi alfa kadın. Bunu da mutlaka izlemelisiniz. Bir başka içeriğimiz ise bir gerçek hayatta animasyon olan Space Jam filmi. Filmimizde LeBron James Warner Bros'la bir anlaşma yapmak için Warner Bros binasına gidiyor. Orada çocuğu internetteki o İnterneti yöneten sistem sayesinde bilgisayar ortamına çekiliyor. Güzel anlattım bence. <laughs> Tabii ki LeBron James de oğlunu kurtarmak adına o da o bilgisayar sisteminin içine giriyor ve bilgisayarı yöneten o internet ağı tabii ki bir <laughs> insan figüründe karşımıza çıkıyor. İkisi basketbol maçı yapmaya karar veriyorlar. Eğer internet kazanırsa bunlar silinecekler. Eğer LeBron kazanırsa çocuğuyla beraber dünyaya geri dönebilecek. Tabii ki LeBron James'in bir takıma ihtiyacı var. Takımda Looney Tunes karakterleri arkadaşlar. Eğer ki ilk Space Jam filminden izlediyseniz Bugs Bunny, Lola, Tazmanya Canavarı, Sylvester, Tweety, Daffy Duck ve diğer bir sürü karakter, Looney Tunes karakteri filmde var arkadaşlar ve muhteşem bir film olmuş. Gerçekten hayatımda izlediğim en iyi gerçek hayat animasyonlarından bir tanesiydi. Bunu da mutlaka izlemelisiniz. Bir diğer içeriğimiz, yani aslında bunu önermem çok saçma çünkü eski bir film serisi. Bir animasyon ben tekrar izlemek istedim. Sebebi ise özledim ve unuttuğum için. Arabalar 1, 2 ve 3 serisini öneriyorum ama şu şekilde tamamen benim kendim izleyip çok beğendiğim bir seri olduğu için öneriyorum. Benim zaten animasyon serilerim vardır. Böyle ara ara açıp izliyorum. Özellikle Arı filmi ve Arabalar filmi serisi benim favori filmlerimden bir tanesi. Shrek serisini de yine geçen sene kış olması lazım. O dönemlerde bitirmiştim. Otel Transilvanya o şekilde. Dördüncüsünü henüz izlemedim, izleyeceğim. Eğer izlemek isterseniz bunu da yakın zamanda izlediğim için bu listeye ekliyorum arkadaşlar. Ayrıca ikinci filmde Cem Yılmaz'ın Francesco'yu seslendirmesi de muhteşemdi arkadaşlar. <laughs> Neyse, bu kadar taklitten sonra bir diğerine geçiyorum. <laughs> Sıra geldi Exxen'deki talk show'a. Eğer ki Türkiye'de interaktif tiyatrodan bahsediyorsak bu kesinlikle üstad olarak gördüğüm isim Tolga Çevik'tir. Esprileri muazzam, en kaliteli esprilere sahip ve insanlarla etkileşimi ve ani kararlar verişi, ani şakalar yapışı gerçekten muhteşem arkadaşlar. Şu an ben Exxen'i 1-2 aylık sırf talk show'u izlemek için satın aldım. Exxen'de çok böyle bir içerik bulamadım. Sadece talk show muhteşem bir içerik. Tabii ki internet sitelerinde bunu bulamıyorsunuz maalesef. Ben çok aradım çünkü. <laughs> Eğer ki Exxen'iniz varsa talk show'u mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu verdiğim içerikler hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yalan yalan yalan.
Hadi şimdi yüzüne başlıyorum. Şöyle dökeyim.
Yüzüme mi yüzüme başlama ne olur anne. İnsanlara bu sesi dinlettim şu an. <laughs> Çok özür diliyorum.
Belki ileride şarkıcı olursun.
Belki yani.
Belki yani. Herkesin sesi o kadar kaliteli değil.
Ototune. Ototune basayım. <laughs> Belki ileride Hürkan'la şarkı yaparız.
Hiç.
O beatleri yapar, ben söylerim. Oo.
1, 2, 3.
Bu nasıl bir şey? Devrim, sinerji. Bugün hava çok sıcak. Alev alev.
Seni yine hayırlasaydım olmayacaktı.
Evet, beni sürekli reddediyorsun kadın.
Evet.
Yeter. Neyse, ne boş yaptık ya. <laughs> Giremedim. <laughs> Bunu kaymayacağım. 3, 2, 1. <laughs> Çok güzel. Özür diliyorum herkesten. Beni bir hanımefendi olarak tanıyan herkesten.
Hayır, orayı keseceksin.
Hayır, kesmeyeceğim.
Keseceksin.
Kanala abone ol... <laughs> Sosyal medya hesap... <laughs> Bir dakika, gelesim geldi. Tamam. Ay! 2000'e... <laughs> Hala panik halindeyim biliyor musun? Gergindim. <laughs> Bu kadar. <laughs> Yani yürük. 2023 22. Gerçekten hepimize sular seller ne alaka? Güzel anlattım bence. <laughs> Takıms'ta takıms. <laughs> Takımda Luni... <clears throat> Pardon. Umarım bu önerdiğim videolar hoşunuza git... Videolar mı? <laughs> Filmler ve dizi önermedim. Sakin olmalıyım.